Hafta sonu yapılan meslek komiteleri ve meclis üyesi seçimlerinin ardından oluşan meclis üyeleri bugün Meclis Başkanlık Divanı, Yönetim Kurulu, Disiplin Kurulu ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği delegelerini seçti. Yönetim Kurulu Başkanı Sinan Çakır gerçekleştirdiği konuşmasında şunları söyledi.
Gösterdikleri güven ve itimattan dolayı şükranlarımı sunuyorum. Camiamız, birliğimiz, beraberliğimiz ve saygınlığımızı bir kez daha ispat etti. Kazanan camiamız oldu. Hizmet yarışına yeni bir döneme başlıyoruz. Samsun'da birlik ve beraberliğimiz sayesinde Fuar Kongre Merkezi, Lojistik Merkezi, Gıda Organize Sanayi Bölgesi, Teknopark gibi ilimizin ve ülkemiz için son derece önemli eserler kazandırdık. İlimizin oda ve borsalarımız ile birlik ve beraberliğimiz daha da ileriye götürecek ortak çalışma kültürümüzü zenginleştirerek ilimiz ve ülkemize hizmetimizi el birliğiyle sürdüreceğiz. Şimdi Samsun Türkiye'nin en kıymetli bir bölgesinde. Karadeniz'in başkenti, gelişmeye çok müsait arazileri var, ovaları var. Karşıda da ulaşım hattında da kilit noktasındayız. Bu yeni dönemde ben Samsun'un önünün Türkiye'deki bazı çok ilden önde gelişmeler olacağı kanaatindeyim. E tabii ülkemizde biraz ekonomiyle ilgili biraz sıkıntılar var. Bunlar da seçim sonrasında aşılacaktır. Ben Samsun'un hem iki üniversitesinin hem de yeni organize sanayi bölgesini çok önemsiyorum. Bugün üç bin dönüm yer üzerinde bir organize yeri halloldu. En önemli projenin Samsun'da bu organizenin olduğuna inanıyorum. Bu organize bitirildiği takdirde yani Samsun'da okuyan çocuklarımızın, kardeşlerimizin başka illerde iş aramayacağını umut ediyorum.